Merhaba arkadaşlar. Ee, evimin hemen e, yanına yeni bina yapılmıştı. Onun arada bizim bir duvar var. üç metre bir derinlik var. O derinlikten dolayı o derinliğe doğurdu bu kedi. Bebekleri orada büyüttü. Şimdi yavaş yavaş çıkarıyor. Komşum sağ olsun merdiven yapıverdi. Merdivene yukarı duvarın üstüne çıkıyorlar. Çok tatlılar Allah'ım. Ben bunları çok seviyorum. Korkuyor birisi emiyor şuna bak. Allah'ım nasıl emiyor şuna bak. Bakıyorum arkadaşlar, annesini de kısırlaştıracağım. İnşallah yakalayabilirsek. Annesi tıslıyor. Yavaş yavaş alıştırıyorum annesini. Bakalım alıştırırsam kısırlaştırmayı düşünüyorum. Bakalım hangisi erkek hangisi dişi bilemiyorum. <laughs> Böyle çok tatlılar ya. Tam dört taneler. Oy. Çocukların sesi geliyor. Tabii komşumuzun video çekiyor. Oğlum bunlar çok tatlı ya. Nasıl emiyor şuna bak. Sen acıktın mı? Seni bebek kedi seni. Acıktın mı bebişim? Ha? Acıktın mı sen? Allah cıp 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 emiyor ya. Maşallah bunlar da korkuyor arkadaşlar. Böyle çekeyim bunları. Bakalım bunlara bakıyorum şimdi ben. Duvarın üstündeler. Daha aşağı inemiyorlar. Annesi götürmek istiyor ama ben de annesinin götürmesine izin vermiyorum şu anda. Çünkü aç kalırlar, kaybolurlar diye korkuyorum. O yüzden böyle biraz daha besleyelim bakalım. Hemen aşağıya mama sallıyorum. Mama kabı yaptım onlara, su kabı yaptım. İpe bağladım, üç metre aşağı sallıyorum. Orada yiyorlar, sularını içiyorlar. <clears throat> Hemen zarar görmüyorlar, iyi oluyor arkadaşlar. Böyle pişi pişi korkma aşkım gel. Sen korkma gel, seni seviyorum ben canım benim. Şu öndeki birazcık daha böyle e, şey alışkın da arkadaşlar, arkadakiler daha çok korkuyor. Şunu annesini emen bebek kedi de erkek kedi öldürecekti. Erkek kedinin ağzına aldı komşu. Sağ olsun götürüyormuş. Çığıra çığıra götürüyormuş yavruyu yazık. İşte ki erkek kediler bunları e, rakip gördüğü için öldürüyorlar ya. O yüzden bebeğin birini götürüyordu. Vallahi bir kızılca kıyamet koptu burada. Yavruyu elinden aldık. Böyle işte arkadaşlar, çok tatlılar. Ben bunları çok seviyorum ya. O kadar tatlılar ki. Korkma kızım. Anne gidiyor artık, emzirdi. Gezip gelecek galiba. Allah'ım anneniz gitti mi? Anneniz gitti mi? Allah'ım annen gitti mi aşkım? Ha? Anne gitti. Allah'ım. Anam tam dört tane var. Çok tatlılar ya. Burada.
Kedi beslemeye gidiyorum arkadaşlar. Şu yamalı zaten kısır. Burada baktığım kediydi o. Bunu da kısırlaştıracağım Allah'ın izniyle bakalım. Böyle. Beni takipte kalın arkadaşlar. Bu anneyi de kısırlaştıracağız tabii ki. Kızım benim. Dört tane bebişlerin orada değil mi? Burada bebişlerim yok. Burada böyle çok tatlılar. Gel hiç korkma korkma ciğerim gel. Korkma annem, size zarar vermeyeceğim gel. Hii, anam Allah'ım şu güzelliklere bakın artık o kadar tatlılar ki. Canlarım benim. Bakıyoruz bakalım hep beraber arkadaşlar. Apartmanımda seviyorlar. Öyle bakıyoruz. Bir kişi hariç tabii ki. Öyle. Bunlara bakmaya devam edeceğim. Allah'ım korkmayın. Güzelliklerim benim maşallah. Beni takipte kalın arkadaşlar. Hoşça kalın. Ben de bunlara bakmaya devam ediyorum.